Bakayım yayın açtın mı?
Sendeyim.
Nasıl FPS şu an mesela burada ne kadar?
88 gözüküyor. 80.
Ha, benim de öyle.
Ya. O kafirleri tamına koyayım. Bunlar cehenneme kalsınlar.
<laughs>
Atla.
İndim bir de.
Sendeyim. Seni takip ediyorum ben.
Takip et abini, aynı eve gidelim. Takip et, aynı eve gidelim. Nereye atlayayım?
<laughs>
Hadi o zaman bu sefer temizledik burayı.
Sen de etmiyorum ama atla bakalım. Tam yazdın sen ama ikinci ha. Sen bu arada şey aldın ha. Abone.
Ne?
Yani efendim. Evet. Bir şey yokmuş, öbüründen aldım dedim. Ha, yok o yokmuş. Yani ne sana olanları ayırdım ben güzel olanı. Tamam tamam.
Aşağı kaç, aşağı aşağı kaç.
Lan kimse Ömer merhaba canım. İyi akşamlar, hoş geldin. Kanka bir şey deniyoruz bakalım. Yayında kasma var mı lan? Ona bakmak lazım. Oğlum niye ses kısıldı bunun? O ne lan? Lan herif buradaymış. Ömerciğim yayında kasma var mı canım? Acaba?
Ya.
Seni kim vurdu ya?
Benim de aynı adam.
Allah Allah.
Oğlum bitirsene, ağzını yüzünü kırdım. Ha.
Ya sakin bir yere inek de bari sona kalak.
Ha bir şeye bakacağım ya.
Şuraya iniyorum.
Bak. Fazla kasma yok abi. Fazla kasma ne lan? Kasıyor mu kasmıyor mu? Önemli olan. Nereye iniyorsun? Ulan harita nerede?
İşaretime gidiyorum.
Lan haritayı niye göster? Ha, tamam.
Ne tuş çalışmıyor biliyor musun şu anki herkeste? Bende de çalışmıyor.
Ne?
Alt. Göz tuşu var ya.
Alt. Hı.
Çalışmıyor.
Aa, ha siktir. Neyse önemli değil o kadar.
Basma boşuna yani. Boşa basarsın.
Yayında kasma var mı diye bakıyorum. Şu an kasma yok gibi.
Ben bakarım birazdan. Ben sana söylerim, anlarım ben. Abi HDR de hiç kasmaz yani. Akıcı da kasmazsa yayına daha güzel kullanıyoruz da HDR.
Şunu bir HDR alalım. 760p değil de 1080'de gösterdim.
Ne?
Yayını 1080'de gösterdim de. Onu izliyorum. Arada bir kasıyor ne lan? Bakıyorum şu an.
Bluetooth'umuzu yapalım. Ben bakacağım.
Kankam bence kasma yok ya. Senin internette bir sıkıntı olabilir mi acaba? Ömer Baba.
Dur bakayım geliyorum.
HDR yap. Hah yaptım. Kurev yayında kasma var mı canım? Bir de sen bak bakayım.
Abi yayın akıcı bu arada. Ama sadece karanlık gözüküyor yayın oyun.
Nasıl karanlık gözüküyor lan?
Denize
Bir saniye. Onu ayarlarız grafikler.
biraz parlaklığı arttırsam mı? Karanlık bir tık.
Renkli. Hayır renkli.
Renkliye değil miydi senin?
Değilmiş. Bunu ayarlamamış.
O yüzden tamam, o yüzden ben de diyorum niye karanlık?
Parlaklıkta 115'ti değil mi?
Ha, 115 kalsa tamam, renkliye al, büyük ihtimal düzelecek. Lobiye de
Gölgeler kapalı mı? Kapalı. Tamam tamam.
tam o renkliden parlaklığı da 115 al aynen.
Aldım aldım. Şimdi bakalım ben.
Bak şimdi anlanacak oyun.
Bakalım şimdi nasıl durum.
Aynen bak şu an okey.
Dilek, aleykümselam, hoş geldin.
Az önce karanlıktı yayın. Şu an büyük ihtimal iyi derler.
Tamam şu an gayet
Bak aynen şu an bayağı iyi dedi.
iyiyim Serhat'ım, sen nasılsın canım? Bakalım ya.
Yayın bu arada bir şey diyeyim mi? Akıcıdan daha çok akıcı bu arada Yunus abi.
Oğlum yayın akıcı silahı da kontrol edebiliyor musun lan?
HDR'de daha güzel geliyor yayına.
Görüyorum herhalde.
3x istiyor mu?
Versene bakayım ben.
3x nasıl gözüküyor biliyor musun ortası? Oo. Ne renk yap biliyor musun 3x? Benimki de aynı yap bak. Bak nişangaha gir. 3x'e gir. Yeşilin yanında bir tane kırmızı var. Yeşilin yanında ilk sırası en sağ. Onu yap.
Yeşilin yanındaki.
Anladın mı? Mavi var ya yeşilin yanında bir tane. İlk sırada en sağda.
Tamam.
Al 3x'i tak.
3x yanında.
Eyvallah. <clears throat> Geçmiş olsun Sarox, nasıl oldun? Oha o ne lan?
Nasıl gözüküyor?
O ne lan? Oha bak bakayım yayına.
Bakacağım. Benimki de aynıdır zaten. Aynen aynen. Nasıl?
10 numara bir.
Abi oyunun oynayası geliyor. Ben var ya böyle akıcı alasım gelmiyor artık oyunu.
Almaz mı tabii?
Hele bir de kasmıyor ya şu an çok iyi bir de yani.
Marked a location.
Benim var şu an hiç.
Lan bak. Şu an ben 57-58 falan alıyorum abi.
Şu an 88 benim.
Bir de dur şu an 55. İnşallah elemanlar.
Ama dediğim gibi işte HDR ekran kartını daha çok kullanıyor işte. O. Bir de bir şey diyeyim mi sana?
Bu
Neyden kaynaklı olabilir biliyor musun?
meydan.
Ben DirectX'te oynuyorum bak DirectX'te. Benim DirectX daha akıcı geliyor bana otomatikten. Ondan dolayı da olma ihtimali var. İkinci seçenek.
Yaparız. Hani bir elemanlar gelse <clears throat> kasıyor mu kasmıyor mu onu bir görmek istiyorum.
Ben otomatiğe de aldım. Ben DirectX'e de aldım. Otomatiğe de aldım. OpenGL'e de aldım. En akıcı DirectX'te. O yüzden DirectX devam.
Bugün film de var.
4x de var ama 4x
Dördüm var.
3x daha güzel kullanılıyor ya HDR'de.
Kanka önemli olan şu elemanlar geldiği zamanki olay. Oğlum 60'ın üzerine çıkamadım lan, bu geri mi düştü acaba ayarlarda?
Gel karşıya gidelim. Ne?
60'ın üzerine çıkamadım diyor.
Hiç çıkmıyor mu 60'ın üzerine?
Yok.
Abi nasıl ya?
Ayarlardan mı bozuk lan gene? Aa siktir, ben şeyle oynadım ya, o yüzden değişti o.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ben şeyi değiştirdim ya, rengi değiştirdim, o yüzden değişti o.
Evet. Onu sen baştan renkli alacaktın. İlk başta yapmadan önce.
Aynen aynen.
Lan Yunus abi senin yapacağın.
Aa su olayım yok, bir dakika. Aa, çıkabiliyor mu lan? Mouse. Aa çıkıyor, tamam gelmiş o.
Yunus abi senin ben yapacağın şey.
Ya ben de dedim niye 58?
Bozdun sen 90 FPS bozdun sen.
Onu bir daha yapacağız şimdi. Birazdan yapacağız.
Ay lan ya lan Yunus bizi bitirdin Yunus abi ya.
Ben de diyorum niye 58'in üzerine çıkmıyor amına koyayım, burada sabit kaldım.
Bozdun ya 90 FPS çünkü.
Tamam dur onu ayarlayacağız, millet de görsün.
Onu şimdi aa adam var.
Biliyorum.
Kardeşim sakin ol. Elimde silah yok lan. O gölge bıçağı var bunda.
Gölge uçağı.
Yeni gelen silah bıçak yok mu işte?
Hı.
Çok güzel ha. Adamlara bir vuruyor Yunus abi.
Şu ne lan? Klon mu bu? Bakın bakayım.
At mesela klonu. Gideceksin şimdi oraya. Mesela adamlarla seni ölmüyorsun mesela şu an.
Hı. Abi gözükmüyor.
Seni görüyorlar mesela.
Aynen kardeş gözükmüyorum şu an çünkü bir şey deniyoruz. Aa burada mobilet var lan. Geri nasıl dönüyorum buna mı basıyorum?
Ama bence iptal et onu. Geri geleceksin çünkü daha oradan.
Geldim.
O adam varken. Aa adamlar sıkıyor. Duyuyor musun?
Duydum duydum duydum. Bakacağım. Lan paketleri de yüklemedik, hiçbir sikim gözükmüyor ya.
Ha?
Paketleri de yükledik ya. Yüklemedik ya hiçbir şey. Aa mo. Hım hım. Bir saniye.
Pata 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 pata.
M4 var burada. M4'ün var mı?
Var var var. Oğlum duvara girdik. Dur neyse heriflere basalım. Yürü lan yürü lan.
I got supplies.
Oda var mı? Kanka bugün oda olur mu? Olur ya. Niye olmaz? Adam düşüyor lan yukarıdan aşağı. Gel bakayım da. Neredesin lan? Nereye kayboldu lan onu? Sağda da bir eleman sıkıyor. Solda da bir.
Abi gibi kalacağız. Gel yakınlaşalım bir tık.
Tamam yakınlaşalım. Bir de şu ayarı tekrardan yapalım.
Tamam oyun sonu abi. Oyun bittikten sonra yapacağız.
Oha lan şey nasıl kasıyor ya? Niye öyle oldu?
Adam iniyor bak tepeden.
Öyle.
Çok iyisin.
Anam benim kili çaldı lan.
O baygına yaklaşalım bence. Ne diyorsun? Aa baygını gördüm. Aldım senin baygını.
Tamam geldi.
Gel abi söyle benimle.
Adam var. Adam var. Yakında bir yerde. Sesi geliyor.
Bomba bakayım iptal ediyor mu? Çözülmüş mü? Çözülmemiş. Sıçtık. İptal etmiyor. Atıyorum bunu.
Bakayım.
Bombayı iptal etmiyor.
Ha fark ettim.
Sen de ediyor mu?
Yok etmiyor.
Onu çözmemiz lazım da dur bakacağım ben ona bir. Gel abi bu evde.
Ya gerek yok. Çok da önemli değil.
Çatıya çıktım şöyle. Sen çıkabilirsen gel benimle.
Adam attı. Adam attı lan. Bir saniye.
Çık çatıya benim arkamdan. Öyle zıpla oradan.
Ha tutamadım anam. Sikim aşağı düştü. Adam aşağıda.
Çok iyi vurdun mu? Helal.
Kasma olayım yok. Tamam. Yayın nasıl abi? Yayında pis lan. Ben bunu takılıp kalkayım.
Oğlum.
Ha bunun da bıçağı varmış. Ver lan şu bıçağı. Niye alamıyorum ya? Sesim şu an geliyor mu?